Arkadaşlar merhaba. iki bin on S B S sınavında, yani seviye belirleme sınavı, o zaman ortaokullar için Teog yerine seviye belirleme sınavı yapılıyordu. O sınavda ergenlik döneminde kız ve erkeklerde görülen fiziksel değişimlerle ilgili bir soru var. Hemen bunu sizler için çözüyorum. Şemada ergenlik döneminde kızlarda ve erkeklerde görülen özellikler ile her ikisinde görülen ortak özellikler farklı taranmıştır. Tarama şekline de dikkat ederek boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Biz tarama şekline dikkat etmeden önce olan olaylar kız mı erkek mi yoksa ortak mı oluyor ona bakalım arkadaşlar. Sivilcenin çıkması arkadaşlar ortak. Bıyık çıkması erkeklerde görülen bir olay. Ter salgısının artması ortak. Kasların gelişmesi arkadaşlar ortak. Adet görme kızlarda görülen bir olay. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Hepsinden birer tane bulduk. Şimdi dikkat edersek ortak olan özellikler hem yatay hem düşey olarak küçük parçalara ayrılmış. Erkeklerde görülen olaylar düşey, kızlarda görülen olaylar da yatay olarak çizilmiş. Buna göre aslında soru bize şunu söylüyor. Kız ve erkeklerde ergenlik döneminde görülen ortak bir olayı bu bölgeye yazın diyor. Aşağıdakilerden hangisi ortak ona bakalım şimdi. Boyun uzaması arkadaşlar evet ortaktır. Sesin kalınlaşması erkeklerde görülür arkadaşlar. Sakal çıkması yine erkeklerde. Göğüslerin büyümesi kızlarda görülen bir olaydır. Dolayısıyla A şıkkıdır. iki bin onda böyle bir soru sorduklarına göre yine benzer arkadaşlar bir soru karşımıza gelir. Bir başka soruda görüşürüz.